Evet, bu soru için arkadaşlar öncelikle şunu yapıyoruz. Bakın soruda söylenen ifade. Bunu şöyle tamamladığımız zaman, yani bunun A C'ye göre küçük yarım çemberin, küçük çemberin A C'ye göre simetri, E C'ye göre simetriğini aldığımız zaman O noktasında teğet oluyor. Merkezden teğete indirilen doğru diktir. Alfa yerine biz iki teta yazalım. iki teta, burası da doksan ise burası doksan eksi iki teta olacak. Merkez açı gördüğü yaya eşittir. O zaman burada doksan eksi iki teta ise burası da doksan eksi iki teta olacaktır. Şöyle birleştirdiğim zaman C ve O'yu gördüğü çevre açı olacaktır. C açısı küçük çemberde çevre açı olacak. Gördüğü yayın doksan eksi iki teta'nın yarısına eşittir. Yani kırk beş eksi teta olacaktır. Peki büyük yarım dairede bu yarıçap O A da yarıçap, O C de yarıçaptır. O zaman kırk beş eksi teta iki teta'ya eşit olacaktır. Yarıçaplar birbirine eşit olduğu için üç teta kırk beş, teta da on beş derece olacaktır. Bize sorulan alfa değeridir. Alfa zaten iki teta'ya eşitti. Teta da on beş ise iki çarpı on beşten otuz derecedir diyeceğiz. Cevabımız da C şıkkıdır.